Sevgili öğrenciler merhabalar. Bugün tek ve çift doğal sayıları öğreniyoruz. Burada ayakkabılarımız var çocuklar. Ee, ve ayakkabılarımızın e, adetlerini ben altlarına yazdım. Kaç tane ayakkabımız olduğunu burada görüyorsunuz. Şimdi başlayalım. Tek ve çift kavramının aslında zihnimizde oluşturduğu olguya değinelim. Neden bazı sayılara tek diyoruz? Bazılarına da çift diyoruz. Şimdi daha iyi anlayacağız. Bakın çocuklar, bir demişim. Bir tane ayakkabımız var ama bir tek ayakkabımız çocuklar. Tek bir ayakkabımız var. Görüyorsunuz, tek bir ayakkabımız var. ikiye geldiğimiz zaman çocuklar bir iki ayakkabımız var ve iki ayakkabı bir çift oluşturmuş çocuklar. Bu bir çift oluşturduğu için iki çift bir doğal sayıdır çocuklar. Buraya baktığımızda üçe geldiğimizde ise üçte bir çiftimiz var ama üçüncü ayakkabımız tek kalmış, yalnız kalmış. Dolayısıyla çift oluşturmadığı için üç de tek doğal sayıdır. dörde bakalım. dörtte de çocuklar bir, iki, üç, dört ayakkabımız var ve her ikisi de çift oluşturmuş. Dolayısıyla dörde biz ne diyoruz çocuklar? Çift doğal sayı diyoruz. beşe baktığımız zaman bir, iki, üç, dört, beş, iki tane çiftimiz var. Bir tane tekimiz var. Tek kaldığı için beş de tek doğal sayıdır. altı bakın çocuklar iki, dört, altı hepsi bir çift oluşturmuş. Çift doğal sayıdır. yediye baktığımız zaman iki, dört, altı, yedi bir tanesini yine yalnız. Yine tek kalmış. yediyi belirten nesnelerden bir tanesi yalnız tek kaldığı için yedi de tek doğal sayı olarak kalır çocuklar. Bir tanesi bakın çift oluşturmuyor. sekizi belirten nesneler ayakkabılarımızın hepsi birer çift oluşturduğu için çocuklar sekiz çift bir sayıdır. dokuza bakarsak çocuklar dokuzun belirttiği nesne miktarında iki, dört, altı, sekiz, dokuzuncu ayakkabımız tek kalmış çocuklar. Çifti yok. Dolayısıyla dokuza ne diyoruz? Tek doğal sayıdır diyoruz. Çocuklar mantığı umarım kavramışsınızdır. Bir sayıya baktığımızda eğer sayımızı, sayımızın ifade ettiği nesnelerden bir tanesi tek kalıyorsa biz ona tek doğal sayı diyoruz. Demek ki beşe tek doğal sayı dememizin nedeni belirttiği nesnelerden bir tanesinin çifti olmaması. Bakın bir de tek, üçte bakın bir tanesi tek, beşte bir tanesi tek, çifti yok, yedide tek ve dokuzda tek. Çiftlere bakarsak iki, dört, altı, sekiz. O zaman şöyle diyebilir miyiz? bir, Tektir. üç tektir. beş tektir. Evet. yedi tektir. dokuz tek doğal sayıdır. Çiftlere bakarsak iki, dört, altı, sekiz. Bir de sıfırımız var çocuklar. Sıfır da çift sayıdır. Tek olmadığı için sıfır çift kabul edilir çocuklar. Sıfırı da neyin içine kattık? Çift sayıların içine. Neden? Çünkü tek bir doğal sayı değil. Şimdi bir doğal sayının tek mi çift mi olduğunu anlamak için birler basamağındaki rakama bakılır. Evet, bu önemli. Birler basamağında bir, üç, beş, yedi, dokuz rakamları bulunan sayılar tek sayıdır. Evet, birler basamağında bir, üç, beş, yedi, dokuz bulunacakmış. Bakalım şimdi tek mi çift mi karşısına yazalım. Tek kalemle yazalım artık. Evet, yirmi bir. Birler basamağında bir var. Evet, bir, üç, beş, yedi, dokuz varsa tek sayıdır. O zaman tek doğal sayıdır diyoruz. kırk üç. Birler basamağına bakıyoruz. üç tek bir sayıdır. Dolayısıyla kırk üç sayımız, bakın birler basamağı tek olduğu için sayının hepsi tek doğal sayı oluyor. altmış beş. Birler basamağına bakarız. Birler basamağına bakarak tüm sayının tek mi çift mi olduğuna karar veriyoruz. beş tek doğal sayıdır. Dolayısıyla altmış beş de tek doğal sayıdır. yüz yirmi yedi. Birler basamağına bakarız. yedi tekse eğer çocuklar ki tek, sayının hepsi tek sayıdır çocuklar. Bu kadar. Şimdi sekiz yüz altmış dokuzun birler basamağına bakıyoruz. dokuz tek mi? Tek. O zaman sekiz yüz altmış dokuzun hepsi nedir? Tek doğal sayıdır. beş zaten bir basamaklı tek bir doğal sayıdır. Bu kadar. Kolay değil mi? Şimdi birler basamağında sıfır, iki, dört, altı, sekiz rakamları bulunan sayılar çift sayıdır. Çocuklar demek ki bir sayının tek mi çift mi olduğuna karar verebilmek için birler basamağına bakıyormuşuz. Bu da bir kural. O zaman bakalım. on sayısının birler basamağı sıfır. Evet, sıfır çift sayıdır. O zaman on çifttir. Bu kadar. yirmi dört birler basamağına bakalım. dört. dört çift olduğu için yirmi dört komple çift sayıdır. otuz yedi birler basamağına bakalım. Aa, yok burada. yedi tek sayı, o zaman çift değil, tektir. Bu kadar. dört yüz seksen altı birler basamağına baktım. iki, dört, altı, altı var. Demek ki altı çift olduğu için sayının hepsi nedir? Çifttir. Bu kadar. üç yüz sekizi inceleyelim. Hemen birler basamağına bakıyoruz. üç yüz sekizin tek mi çift mi olduğunu anlamak için sadece birler basamağına bakmamız yeterli. sekiz çiftse sayının hepsi çifttir. Bu kadar. yüz on ikiyi inceleyelim. Evet. Birler basamağı ikiymiş. iki çift olduğu için yüz on iki komple nedir? Çift doğal sayıdır.
Evet, burada bir etkinliğimiz var. Şimdi etkinliğimizi birlikte yapalım. Aşağıdaki doğal sayılardan bir önce ve bir sonra gelen tek doğal sayıları bulalım. Evet, bir öncesini bir sonrasını bulacağız ama tek olacakmış. Bunda da mor kalemimi kullanayım. Evet, otuz yediden sonra gelen sayı çocuklar. otuz yediden sonra ne gelir? otuz sekiz gelir. otuz dokuz gelir. Şimdi diyor ki bana tek doğal sayıları bulun diyor. Bir önceki bir sonraki. Sonrakileri buraya yazalım. Öncekileri de buraya yazalım çocuklar. otuz sekiz. sekize bakıyoruz. sekiz çifttir. iki, dört, altı, sekiz. Evet, çifttir. O zaman buraya yazmam gereken nedir çocuklar? otuz dokuz. Buraya ne yazmam gerekiyormuş? otuz dokuz. Çünkü ne diyor? Bir sonra gelen tek sayı ve bir önce gelen tek sayı. Şimdi sonrakini bulduk. otuz sekizi neden almadığımızı anladınız. otuz yediden sonra otuz sekiz gelir ama otuz sekiz çift. Bunu almıyoruz. Ama dokuz tek olduğu için otuz dokuz da tektir. otuz dokuz aldık. otuz yediden önce ne var çocuklar? otuz altı var. otuz beş var. Diyor ki tek doğal sayı. otuz altıyı alırsam ben altı çifttir. O zaman altıyı alamam buraya. Neyi alacağım çocuklar? otuz beş. beş tek sayıdır. O zaman buraya otuz beşi aldım. otuz yediden sonra gelen tek doğal sayı otuz dokuz. Önce gelen tek doğal sayı otuz beş. dokuza bakalım şimdi. dokuzdan önce gelen sayıları sekiz, pardon bu, bu tarafa sonrasını yazıyorduk. on, on bir, on iki diye devam ediyor. Burada sekiz, yedi diye. Şimdi sonrasında on ve on bir var. on gelebilir mi buraya? Hayır, çünkü on çift bir sayı. Birler basamağında sıfır var. on bir, evet, bir tek olduğu için on bir gelir. Sonrasında on bir tek sayısı. Öncesinde sekiz gelir mi? sekiz çifttir. yedi tek. Evet, yedi, dokuz ve on bir. Bunları yazmamın nedeni çocuklar, zihnimden düşündüklerimi size göstermek amacıyla yazıyorum. Normalde buraya yazmam gereken sayılar bunlar. Şimdi zihnimden geçenleri tekrar edeceğim. kırk beşten sonra gelen tek sayıyı bulmak için düşünüyorum. kırk altı var, kırk yedi var. Evet, kırk altı olabilir mi? kırk sekiz de yazayım, fark etmez. kırk altı, kırk altı tek mi? altı çift olduğu için olmaz. kırk yedi, evet yedi tek, buraya kırk yediyi yazabilirim. kırk beşten sonra gelen tek doğal sayı. Önce gelenlere bakayım. kırk beşten geriye doğru sayayım. kırk dört, kırk üç, kırk dört olur mu? Öğretmenim dört çift olmaz. Çünkü bize tek doğal sayıları bulun diyor. O zaman kırk üçü yazarım. Bu kadar. kırk üç, kırk beş, kırk yedi. Aslında zihinden de yapabilirsiniz. Bakın yüz yirmi yedi, yüz yirmi dokuz, yüz yirmi yedi, yüz yirmi beş. Bakın birer atlayarak yazıyorum aslında. Ama bu sizi şaşırtmasın. Şimdi yüz yirmi yediden sonra gelen sayılar nedir? yüz yirmi sekiz, yüz yirmi dokuz.
Bunlar içinden seçeceğim. Evet, yüz yirmi sekiz olur mu? Aslında yüz yirmi yediden sonra yüz yirmi sekiz gelir ama yüz yirmi sekiz çift. O zaman bir sonrakine bakarız. yüz yirmi dokuz. Evet. Bu tektir. yüz yirmi yediden önceki sayılardan birincisi yüz yirmi altıdır. Sonra yüz yirmi beş gelir. yüz yirmi dört, yüz yirmi üç, yüz yirmi iki diye gider. Ama bir önceki dediği için çocuklar yüz yirmi altı bir önceki sayıdır. Ama altı çift, bizden tek istiyor. O zaman nedir? yüz yirmi beş. Bu kadar. beş yüz altmış üç. Bakalım. beş yüz altmış üçten sonra beş yüz altmış dört, beş yüz altmış beş gelir. Ama bana diyor ki sen diyor burada diyor tek sayıyı yazacaksın diyor. Sonraki tek doğal sayı. dört çift olduğu için beş yüz altmış dördün hepsi çifttir. Ama beş yüz altmış beşte beş tek olduğu için buraya beş yüz altmış beşi yazarım. beş yüz altmış üç, beş yüz altmış beş geriye sayarsak ne yaparız? Aslında beş yüz altmış birdir. iki atlayarak saydım. Ama biz gene yazalım şöyle zihnimde gezenleri. beş yüz altmış iki, beş yüz altmış bir. beş yüz altmış iki yazabilir miyiz? Buradaki iki çifttir, yazamayız. O zaman beş yüz altmış bir tek olduğu için beş yüz altmış biri yazabilirim. Devam edelim. Aşağıdaki doğal sayılardan bir önce ve bir sonra gelen çift doğal sayıları bulalım. Evet, şimdi de bizden ne istiyor? Çift. Çiftleri bul diyor. Yani sonunda ne olacak? sıfır, iki yazalım şuraya. sıfır, iki, dört, altı, sekiz olacak. Bunlardan birisi varsa sonunda çifttir. Şimdi yirminin sonrasını buraya yazalım. Öncesini de buraya yazalım. Hatta şunların çizgilerini de çizelim, bize kolaylık olsun. Evet sevgili öğrenciler. yirmiden sonra ne gelir? yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç diye gider çocuklar. Ne demiş? Bir önce ve bir sonra gelen çift sayı. Şimdi yirmiden sonra yirmi bir geliyor ama öğretmenim yirmi bir bir tek. O zaman yirmi bir de tektir. yirmi iki evet iki çift sayı. O zaman buraya yirmi, yirmi iki gelir. O zaman bundan öncesinde ne gelir? on dokuz, yirmiden önce on dokuz vardır. on sekiz vardır ama yirmiden hemen önce on dokuz geliyor. Ama dokuz tek sayı. Ha, o zaman on sekizi almalıyım. Çünkü sekiz çift olduğu için on sekiz de çifttir. on sekiz, on sekiz, yirmi, yirmi iki. otuz dörde bakalım şimdi. otuz dörtten sonra ne gelir çocuklar? otuz beş gelir. otuz altı gelir. Aa, otuz beş tek ama o zaman otuz altıyı alırız. otuz altı çift. otuz dörtten önce otuz üç, otuz iki gelir.
otuz üç tek ama otuz iki çift. Neden çiftleri alıyorum çocuklar öncesine? Bana diyor ki çift doğal sayıları bul. Ama hemen öncesinde ve hemen sonrasında. doksan altı. Artık zihinden yapalım. doksan altı. doksan yedi olabilir mi? doksan yedi. Sonunda birler basamağında yedi var. Olmaz. O zaman doksan sekiz. Evet. doksan altı. Bir önce doksan beş. doksan beşin sonunda beş var. Olmaz. O zaman doksan dört. Evet. Hemen geriye doğru saydım bak. dört yüz elli sekiz. dört yüz elli sekizden sonra dört yüz elli dokuz gelir. Ama sonunda dokuz olduğu için olmaz. dört yüz altmış sonunda sıfır var. Çifttir. Evet, dört yüz altmış çifttir. dört yüz elli sekiz, dört yüz elli yedi gelir bir önce ama dört yüz elli yedi derken yedi tektir. O zaman dört yüz elli altı. Bakın altı çifttir. Dolayısıyla komple sayımız çift oldu. beş yüz yetmiş ikiye bakalım. Bunu yazarak yapalım. Zaten son örneğimiz. Bundan sonra siz de bol bol etkinlik yaparak bu konuyu pekiştirirsiniz. beş yüz yetmiş ikiden sonra beş yüz yetmiş üç gelir. Sonra da beş yüz yetmiş dört gelir çocuklar. Şimdi bakalım. Buraya ben beş yüz yetmiş üç mü yazarım, beş yüz yetmiş dört mü yazarım? Çift istediği için çocuklar üç tektir. O zaman bu sayı komple tek olur. Buraya beş yüz yetmiş dördü yazarım. Buraya geldiğimde ise beş yüz yetmiş bir, bir de beş yüz yetmişi yazacağım. beş yüz yetmiş bir olur mu? beş yüz yetmiş bir öğretmenim bir tek. Bir tek olduğu için sayının komplesi tek oldu gitti. sıfır çifttir. O zaman bu çifttir. beş yüz yetmişi yazdım. Çocuklar hemen öncesini ve hemen sonrasını ama tek ve çiftlere bakarak yazdık. Tek ve çift demeseydi ne yapacaktım? Örneğin yirmi. yirmiden sonra gelen sonra e, gelen sonra gelen sayıyı yazın deseydi yirmi bir yazacaktım. Öncesini yazın deseydi on dokuz yazacaktım. Ama burada tek ve çift olarak yazdığı için ben burada tek ve çiftlere dikkat ederek yapmak zorundaydım. Demeseydi bu şekilde yirmiyi verseydi sonrasında yirmi bir, öncesinde de on dokuz gelir diye yapabilirdim. Evet sevgili öğrenciler, bugün anlatacaklarım bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum.